Kürşat bir avuç insanla Çin İmparatorluğu'na kafa tuttu. Onun peşinden Pehlivanoğlu ve arkadaşları korkusuzca ölüme yürüdüler. Sayısız faili meçhul ülkücü cinayetini saymıyoruz bile ama hepsini kalbimize gömdük, kalbimizde yaşıyorlar. Bizler sokaklarda öldürüldükçe katil olduk nedense. Bize işkence yapanlar, onurumuzla oynayanlar, dahi asanlar bize faşist diyenlerdir. Bize faşist diyenler dedirtenlere peşkeş çekebilmek için on iki Eylül'de arkadaşlarımızı astılar. Ülkemizin üzerinde başka bayrak görmek istemediğimiz için oldu bütün bunlar. Biz bu ülkede, bu coğrafyada hep birlikte kardeşçe yaşama çabasındaydık. Ülkümüz dünyanın neresinde yaşarlarsa yaşasınlar, kendini Türk insanının parçası sayan herkesi kucaklamaktı. Günümüzde solcular ülkücü hareketi anlayıp ülkücü olmaya başladılar. Nedense bazı ülkücü sandıklarımız davalarından dönüyorlar. Şehitlerimizin kanıyla iktidara geliniyor, şehit kanları masalarda pazarlık konusu yapılıyor. Ülkücü gözlerini yumup kulaklarını tıkayamaz. Ülkücü sessiz kalamaz. İşte olanları gören, duyan, bilen ve asla baş eğmeyen, kırk iki yılını ülkücü harekete vermiş Ahmet Çakar'ı sizlere gururla takdim ediyorum.
Nizamlı devletler ve büyük medeniyetler kurmuş.
Evet değerli Habererk T V izleyicilerimiz, bir yayın kopukluğu için kusura bakmayınız. Teknik aksaklıklardan dolayı. Tekrar hoş geldiniz Yorumluyoruz programımıza. K J'de altyazıda gördüğünüz gibi M H P'nin Erdoğan için yaptığı, Erdoğan için yaptığı Öcalan hamlesini ve İYİ Parti'nin bu süreçteki rolünü konuşuyoruz. Evet hocam, siz söze başlayabilirsiniz. Sonrasında ben de sözü devralabilirim. Buyurun hocam, söz sizde.
İYİ Parti bu süreci yönetebilecek mi diye bir sorunuz olmuştu. İYİ Parti Genel Başkanı'nın Ülkü Ocakları Başkanı'na karşı, Genel Başkanı'na karşı e, düzenlemiş olduğu basın toplantısı hakikaten ülkücü e, seçmende büyük yankı uyandırdı. E, bıkkın, bezgin, umutsuz, sükûta hayala uğramış seçmene yeniden bir umut oldu. E, ve ülkücü seçmeni tekrar bünyesinde do, e, toplamayı aşağı yukarı başardı gibi görünüyor. Kamuoyunda ülkücüler arasında o basın toplantısı büyük bir sevinç yarattı. Yani bu haliyle baktığımızda eğer bu şekilde giderse bu süreci İYİ Parti çok iyi yöneteceği gibi görünüyor. E bunun arkasında C H P'nin efendim bu sürece katkı veririz, işte şöyle yaparız, böyle yaparız gibi konuşmaları e, e, ister istemez seçmeni İYİ Parti'de toplamaya başladığını görmekteyiz. Aslında C H P şimdiye kadar hep P K K'lı olmakla, P K K'ya yandaşlık yapmakla suçlayan iktidar, e, burada C H P İYİ Parti'nin almış olduğu tavrı almış olsaydı hakikaten çok büyük bir e, teveccühle muazzam bir oy alabilirdi. Ama onu sergilemedi. Sergilemekten kaçtı. Bir zamanlar e, televizyondaki yayın programında da dediğim gibi bu vatandaş hakikaten C H P iktidara getirmek istiyor. Ama C H P iktidara bu tavırlarıyla, bu hareketleri, bu yap,
Hocam e, C H P'ye geçmeyelim. O biraz konu dağılmış olur da e, özellikle İYİ Parti bu süreç milliyetçilere bu süreçte liderlik yapacak mı?
bu yap.
Yani Namık Kemal Zeybek Bey'in e, İYİ Parti'yi meclis, meclisteki e, kurumsal temsilcilik, milliyetçilerin kurumsal temsilcisi olarak tanımladı.
Abicim oraya geliyor, oraya, oraya dönüyorum.
Onun çatısı altında birleşelim dedi.
Oraya
Zafer Partisi lideriyle görüştü. E, Müsavat Dervişoğlu.
oraya oraya dönüyorum zaten. C H P'nin bu tavrı, bu muhalefet şekli vatandaşı umudu olan, iktidara getirme arzusunda vatandaşın olduğu parti C H P iken e, bu süreçteki katkı sağlarım, katkı veririm gibi sözleri, bu şekildeki görünümü ve İYİ Parti'nin e, son çıkışı, son yapmış olduğu efendim basın toplantısı, onun arkasından efendim P K K Partisi'ni, DEM'i kabul etmemesi ister istemez e, ülkücü seçmene büyük bir moral oldu.
Evet.
Moral çöküntüsü içerisinde nereye gideceğini bilemeyen, lider arayışı içerisinde olan ülkücü seçmen efendim yeniden İYİ Parti'de toplanmaya başladı. Ve e, ülkücü lider, e, kes, belirli ülkücüleri kesimleri e, e, kesimlere liderlik yapan, lider görünümlü efendim e, gerek Kemal Zeybek, Namık Kemal Zeybek, gerek efendim Ümit Özdağ gibi kimselerin de İYİ Parti'nin bu çıkışına destek vermesi herhalde bu gidişle seçimlerde bu muhalefeti bu şekilde yürütecek olursa İYİ Parti, ülkücü seçmenin yanında şehit ailelerini, Türk milliyetçilerini, mukaddesatçı muhafazakarları da bünyesinde toplama, e, toplamayı başaracak gibi görünüyor. Ama muhalefeti bu şekliyle, bu şekilde yürütmesi gerekir. Seçime kadar bunu devam ettirebilirse Türkiye'nin birinci partisi olma ihtimali de hiç e, şüphe götürmez. Bu birinci parti iktidar, son cümlem, iktidar partisi olmayı efendim olabilecek en yakın C H P iken C H P'nin bu sürece koymuş olduğu bu tavır ister istemez C H P'nin büyük bir oy kaybına sebep olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam. Evet. Hocam e, kimse seçimler son dediğiniz yerden ben sözleri devralayım. E, son e, kimse C H P'nin işte yerel seçimlerde birinci parti olacağını ta, ta, tahmin etmezdi.
Buyur.
E, birçok belediye alacağını tahmin edebiliyorduk. Yani herkes İstanbul'u alır, Ankara alır diyorduk ama birinci parti olacağını bu tahmin etmezdi. C H P birinci parti oldu. Tabii İYİ Parti de birinci parti olabilir. Milliyetçileri toplar. C H P'deki ulusalcı sadece milliyetçi, ülkücü, mukaddesavatçı değil de e, işte C H P'deki ulusalcı, Atatürkçü seçmeni de toplayabilir. E, yani burada milliyetçileri, ulusalcıları, Atatürkçüleri İYİ Parti şemsiyesi altında toplanırsa e, tabii ki burada görünüşte iyi bir e, manzara çiziyor ama perde arkasında e, milliyetçilerin kesinlikle biraz önce söyleyeceklerimde payı yoktur. Ben Habererk'te de yazdım bunu. Ama e, İmamoğlu'nun oylarının bölünmesinde, Mansur Yavaş'ın aday dikilmesinde rol oynayabilir. Şimdi şöyle bir kurgu var. E, ben son Habererk'teki yazımda da yazdım hocam. Nedir bu kurgu? İşte e, demin zaten bu açılımın nedeni oydu. E, DEM'den işte anayasayı değiştirdim. Önceki yayınımızda da söylemiştik. E, geçen haftaki canlı yayınımızda. DEM'den anayasa değişikliği için üç yüz altmış beş için destek sağlanacak. DEM'i yazımda da şunları bahsettim. E, yayında bahsetmedim de en son Habererk'teki yazımda bahsettim.
E, işte DEM'i, DEM'den destek alındıktan sonra üç yüz altmış beş vekil referandum için destek sağlandıktan sonra e, iktidarın planı bence şu. E, çünkü sürekli bunu uyguladı. E, DEM'i e, şeyde e, mitingle, miting yaptırmayacaklar referandumda. E, sonrasında miting yapmayan, a, a, pasif olan DEM e, geri plana itilecek. M H P Bahçeli'de e, yine eski keskin tavırlarını dönecekler. Laiklik şeriat üzerinden kavga başlatacaklar hocam. E, anayasaya da hatta değiştirirken herkes Erdoğan'ın üçüncü dönem şartını unutturacak.
Ali, Ali Bey,
E, hocam bitireyim, az kaldı sözlerim. Herkese e, Erdoğan'ın üçüncü dönem şartı unutturulacak. Erdoğan için yapıldı unutturulacak. Geçmiş referandumda bu da yapıldı. E, herkes Abdullah Öcalan'ı unutacak. Dem görüşmelerini unutacak. E, ne olacak? Öcalan hatta ev hapsine bile çıkabilir o zaman. Ev hapsi, ev hapsine çıktığını unutacak. Bizim e, laik kesimde, bu tarafın laik kesimde, seküler kesimde atlayacak. İşte e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın anayasal bir pen, e, ne denir onu? Anayasal bir konuma e, koyacaklar. E, danışma kurulu gibi şeriatı getiriyoruz diyecekler. E, bunu Sırrı Süreyya Önder açıkladı. İşte Atatürk'ün getirdiği yasalar, e, Allah'ın getirdiği yasaları kaldırdı diye böyle sanki siyasal İslamcı gibi konuştu. Seküler, sosyalist, e, Demli, e, Adıyamanlı Sırrı Süreyya Önder. Bunun aslında referandumun tüyosunu verdi. Yani e, biz şeriatı getiriyoruz, başka şeye bakmayın. Yani tırnak içinde tabii ki e, bunu söyleyecekler. Re, şey, şeyde e, yani referanduma hocam, referanduma gidesiye kadar dem desteği, referandumdan sonra laiklik şeriat kavgası başlatacaklar. E, iktidara yakın, hatta yazımda da şunu söylemiştim. E, en son Habererk'teki yazımda iktidara yakın e, imam vardı bir tane böyle korumalarıyla gezen e, Halil Konakçı isimli birisi. O dedi e, Diyanet işte bizim şeriattan kastımız, e, tırnak içinde tabii ki. E, demin şeyin e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın daha çok e, konulara vakıf olması, daha çok işte devlet işlerinde ön plana gelmesi. E, hocam böyle bir şey getirecekler. Yani e, iktidarın anayasayı değiştirme, e, işte Erdoğan'ın üçüncü dönem şartı, e, DEM, Abdullah Öcalan, M H P, e, İmralı, ev hapsi konusu bu bence hocam. Evet hocam, son sözlerinizi alırsak e, yavaş yavaş yayınımızın sonuna geldik.
Ali Bey, iktidar, tamam.
Buyurun hocam, son, son sözler sizde.
İktidar ne yaparsa yapsın, ne kadar kıvranırsa kırsın, hangi politika izlerse izlesin, yirmi beş yıllık iktidarların artık sonu geldi kesin. E, tabandaki vatandaşların durumuna göre. Bir diğer husus, biraz önce bahsettiğim gibi, onlara ilk konuşmamda sizin bahsettiğiniz gibi aynen katılıyorum. Yani Atatürkçü, efendim ulusalcı kesimin C H P'den umudu kesip nasıl ülkücü seçmenin yerel seçimlerde efendim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde C H P'yi desteklediği gibi C H P'deki ulusalcı kesim, Atatürkçü kesimin de C H P'den umudunu kesip İYİ Parti'de birleşeceği umudundayım. Çünkü ben altmış sekiz, işte yetmiş sekiz kuşağı olarak şunu çok iyi müşahede etmekteyim. yetmiş sekiz kuşağı ve altmış sekiz kuşağı. yetmiş sekiz altmış sekiz kuşağının ülkücüleri, yetmiş sekiz altmış kuşağının devrimcileri şu anda Atatürk ortak paydasında birleşmiş durumdalar. Hangi partiyi güçlü görürlerse, hangi partiyi daha istikrarlı görürlerse kesinlikle o partiyi destekleyeceklerine inanıyorum. Seçmendeki, tabandaki görüntü bu. Onun için bunların gitmesi elzem oldu. Muhakkak gidecekler. Hangi yolu izlerlerse, hangi propaganda şekli izlerlerse izlesinler, çıkış yolu yok. Ben öyle görüyorum. Hele hele bu ekonomik sıkıntı içerisinde on dört on beş bin liralık maaşla bir lise mezunu, emekli memur asgari ücretin altında maaş almakta. Adı üstünde asgari ücret. Yani ne demek? En az ücret. En az ücretin de altında.
Evet hocam.
Buna da bir isim bulmaları lazım. Böyle ücret, böyle maaş alan, efendim, böyle bir ekonomik,
Hocam asgari ücret konuyu dağıtmış oluruz da İYİ Parti liderlik yapabilecek mi milliyetçilere veya diğer seçmene?
böyle bir
Bunu son kez değerlendirirseniz yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz hocam.
tamam geliyorum buna. Böyle bir e, ekonomik şartlar içerisinde vatandaşın efendim tekrar